Bundan sonra her ay düzenli olarak bizim meslek komitelerimizle istişareler yapacağız. Daha önceki dönemlerde bunları çok başaramamıştık. Ama bu dönem öbür dönemlerden biraz daha farklı olmak üzere her ay düzenli istişare toplantılarımızı yapacağız. Meslek gruplarımızla sorunlarını dinleyeceğiz. Taleplerini dinleyeceğiz, isteklerini dinleyeceğiz ve elimizden geldikçe önce yerelden sonra da TOBB'un üzerinde ilgili bakanlıklara iletmek suretiyle sorunlarına çözüm bulmaya çalışacağız. En son bunlardan bir tanesini başardık. Rehabilitasyonlara bir fiyat düzenlemesi için TOBB'a bir rapor sunmuştuk ve TOBB bunu ilgili bakanlıkla görüştükten sonra bizim buradaki arkadaşlarımızın istekleri doğrultusunda onların talepleri onaylandı ve dolayısıyla Batman'ın talebi bütün Türkiye'nin talebi olmuş. Bu da gerçekten beni ziyadesiyle memnun etmiştir. Demek ki biz istersek yapabiliyoruz. Demek ki takip ediyorsak oluyor. Biz bunları bu sene ilk toplantımızda başarmış olduk.